Kocam ve en iyi arkadaşım beni aldattı. Yalnızca beni aldatmadın Kunal. Bütün değerlerimi de paramparça ettin. Eski Mauli'yi sonsuza kadar kaybettin Kunal.
Şunu bil ki senin rüyanı yerine getirmek için gece gündüz çalıştı. Onun arkadaşıyla eğlenirken hiç kendinden utanmadın mı sen? Bu evde karısını aldatan birine kalacak yer yok. Defol buradan. Hemen defol. Sen bütün aileyi aldattın. Bu yaptığın büyük bir sahtekarlık.
İntihara kalkışmak için başkasının arabasını bulamadın mı? Seni rezil. Bizim aşık sevgide aradığını bulamadı. Neyin peşindesin? Derdin ne senin ha? Hayatını tehlikeye atacak bir tek karımla arabamı mı buldun? Ha? Bir şeyler söylesene. Üzgünüm. Ne dedin sen? Bir daha söyle. Hadi tekrarla. Üzgünüm de. Hadi yüksek sesle söyle. Bana ders vermeye ve akıllı görünmeye çalışıyordun. Ne oldu? Şu davranışlarına bir bak sen. Başkasının karısıyla yatmaya utanmadın mı sen? Ha? Ahlaklı bir adam olmayı mı unuttun? Hadi. Benim iş teklifimi geri çevirdin. Herkesin içinde tekmeledin, aşağıladın ve hapse gönderdin. Rezil herif, bekle ve sana ne yapacağımı gör. Bugün bütün herkes başka bir adamın karısını elinden alan adama neler olduğunu görecek. Seni aptal alçak. Hadi gel ve bana şimdi ne kadar romantik olduğunu göster. Hadi beni yine döve. Sen şimdi göreceksin. Bak bakalım dayak nasıl oluyormuş. Şimdi seni ne hale getireceğim gör. Kendini çok cesur zannediyorsun ama korkan tekisin. Zavallının tekisin. Aşağılık herif.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.